Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Öncelikle bu video sizlerden gelen yorum üzerine hazırlanmıştır. Bu videoda anlatılanların gerçeklikle hiçbir ilgisi yoktur. İyi seyirler. Yunanistan'ın Makedonya üzerinde uyguladığı baskılar Makedonya'yı artık bıktırmıştı. Yunanların Makedonya'daki ajanları her gün ülkede bombalı saldırı yapıyordu. Makedonya bir ajanı yakalayıp Yunanistan tarafından saldırı düzenlenmesi için görevlendirildiğini itiraf etti. Makedonya Birleşmiş Milletler'e başvurdu ve Yunanistan'ı şikayet etti. Birleşmiş Milletler Yunanistan'ın Makedonya'ya tazminat ödemesinin kararı verdi. Yunanistan ise reddetti ve sınıra ordu getirdi. Makedonya'nın ise askeri gücü fazla olmadığı için civar devletlerden yardım istedi. Kosova ve Arnavutluk Makedonya'nın yanında olduğunu açıkladı. Yunanistan'da bir çağrı yaptı ve kendine müttefik arayışına girdi. Bu çağrıya ilk cevap veren ülke Karadağ oldu. Ardından Sırbistan da Yunanistan'ın yanında olduğunu açıkladı. Bulgaristan Makedonya'yı sonuna kadar destekleyeceğini bildirdi. Hırvatistan, Slovenya ve Romanya da Yunanistan'ın yanında yer alacağını açıkladı. Ve son olarak ise Türkiye ve Macaristan Makedonya'nın yanında yer alacağını duyurdu. Bosna ise Makedonya'nın yanında yer aldı. Bu savaşta Makedonya tarafı kırmızı renkle, Yunanistan tarafı mavi renkle gösterilecek. İlk saldırı Yunan jetleri tarafından Makedonya'nın Ohri kentine yapıldı. Bu saldırı sonrasında buradaki siviller kaçmaya başladı. Ohri kentinden adeta eser yoktu. Her yer hava saldırıları sonrası yerle bir olmuştu. Kosova'dan ve Arnavutluk'tan gelen yardımlar ile oradaki halk tahliye edildi ve yaralarına bakıldı. Bulgaristan ve Türkiye ortak bir açıklama yapıp Yunanistan saldırıları durdurmasını, aksi halde askeri müdahalede bulunacağını açıkladı. Yunanistan'ın bu bildiriyi ciddiye almaması üzerine Bulgaristan Yunanistan'a saldırmaya başladı. Bulgaristan biraz toprak aldıktan sonra durmak zorunda kaldı. Çünkü Sırbistan ve Romanya Bulgaristan üzerine ordu çıkarmışlardı. Bulgaristan Türkiye'den yardım istedi. Türkiye 100 bin kişilik bir orduyu Bulgaristan'a, 20 bin kişilik bir orduyu ise Yunan sınırına gönderdi. Arnavutluk, Kosova ve Bosna Karadağ işgal için hazırlandı. Bosna 8 bin, Kosova 6 bin kişilik bir orduyu Karadağ sınırına getirdi. Arnavutluk ise 7 bin kişilik orduyu hazırlayıp gönderdi ve eş zamanlı olarak saldırmaya başladılar. Çok kısa bir sürede Karadağ'ın tamamı kontrol altına alındı. Bu sayede Bosna Hersek ile kara bağlantısı kuruldu. Türk ve Bulgar ordusunun sınırlara geldiğini haber alan Romanya ordusunu Macaristan üzerine geri çevirdi. Macaristan uzun süredir Romanya saldırısı için hazırlık yapıyordu. Tanklar ve toplar hakim noktalara yerleştirildiği için Romanya ordusu çok zorlandı. Hırvatistan ve Slovenya Macaristan'a arkadan saldırdı. Macaristan'ın burada fazla askeri yoktu. Kolay bir şekilde sınırdan içeri girdiler. Macaristan halkına seferberlik çağrısı yaptı. Polonya'dan çok sayıda silah alan Macaristan halkını silahlandırdı. Bosna ordusu Hırvatistan'a saldırıya geçti. Hırvat ordusu Macaristan'daki askerlerini çekerek Bosna sınırına gönderdi. Hırvat askerleri gelene kadar Bosna sahil şeritlerini ele geçirdi. Sırbistan Kosova'ya büyük çaplı bir operasyon başlattı. Keşif uçuşu yapan Sırp helikopteri Kosova'dan gelen roket ile düştü.
Sırp ordusu saldırıya geçerek Kosova'nın tamamını kısa bir süre içinde ele geçirdi. Yunanistan 50 bin kişilik bir orduyu Türkiye'ye saldırıya geçirdi. Ama Türk uçakları dillere destan bir hava saldırısı yaparak Yunan saldırısını şimdilik durdurdu. Türk ve Bulgar askerleri Romanya'ya saldırıya geçti. Türk ordusu büyük bir tank filosuyla Romanya'ya girdi. Burada bir savaş olduktan sonra kaçan Roman askerleri hava saldırısı ile imha edildi. Ama Bulgaristan'ın bu savaşta 4 adet uçağı Romanya tarafından düşürüldü. Hırvat ordusu Bosna üzerine gittiği için Macaristan silahlandırdığı halkı Slovenya üzerine götürdü. Burada bir savaş başladı. Macar gönüllüleri Slovenya'nın Maribor kentine kadar ele geçirdi. Türkiye Romanya'daki ordusunu Edirne'ye getirdi ve Yunanistan'a saldırdı. Yunanistan biraz geri çekildi ve burada savunma için hendekler kazdı. İzmir'in karşısındaki Sakız Adası'ndan İzmir'e saldırılar gelmeye başladı. Türkiye alacakaranlıkta Sakız Adası'nı büyük uçaklar ile indirme yaptı. Sakız Adası'nda başlayan büyük savaş Türk donanmalarının adayı abluka altına almasıyla son buldu. Buradaki Yunan halkı Yunanistan'a iade edildi. Türkiye Bosna'ya silah yardımı yapıyordu. Tam bu sırada Sırbistan ani bir saldırı ile hem Makedonya'ya girdi hem de yardımları imha etti. O kadar büyük bir yardım engellenmişti ki bu yardım Hırvatistan'ı haritadan silebilirdi. Hırvatlar ve Boşnaklar baş başa kaldı. Hırvatların saldırıları ile başlayan savaş uzun bir süre devam etti. Macaristan Slovenya'nın geri kalan topraklarını da ele geçirdi. Arnavutluk ve Bulgaristan Sırbistan'a saldırdı. Sırbistan ordusunu ikiye ayırdı. Arnavutluk tarafındaki ordu savaşı kazanırken Bulgaristan tarafındaki ordu kaybetti. Arnavutluk üzerinde ilerlemeyen Sırbistan Bulgar sınırına çekildi. Bulgaristan diğer ordu gelene kadar Niş şehrine kadar toprakları aldı. Bosna tarafına baktığımızda ise Hırvatlar büyük bir ilerleme yakaladı ama nihayet durduruldu. Yunanistan tarafında ise Yunanistan ordusunu takviye ederek saldırıya geçti. Türk ordusu olduğu yerden biraz geri çekildi. Türkiye'nin ticaret gemisi Ege Denizi açıklarında Yunan filosu tarafından batırıldı. Türkiye buna öfkelenerek donanmasının tamamını Ege Denizi'ne getirdi. Yunan gemileriyle savaşa tutuşan Türk gemileri Türkiye'nin yerli ürettiği füzeler sayesinde savaşı kazandı. Yunan donanması geri çekildi. Türkiye Yunanistan'a karşı saldırıya geçerek sırasıyla Dede Ağaç, Gümülcine ve İskeçe şehirlerini ele geçirdi. Bulgar donanması ile Romanya donanması Karadeniz'de karşılaştı ve savaşa tutuştu. Romanya donanması bu savaşı başarılı bir şekilde kazandı. Bulgaristan'ın kıyı şehirlerini vurmaya başlayan Romanya Türk gemilerinin geldiğini haber alarak geri çekildi. Bulgar ve Türk ordusu Romanya'ya çok büyük bir harekat başlattı. Sınır boyu sürecek olan bu harekatta çok sayıda teçhizat ve asker yer alacaktı. Hazırlıklar tamamlandı ve saldırıya geçildi. Romanya ordusu bitkin bir şekilde geri çekildi. 2 adet Roman askeri Bulgar mevzilerine sızıp canlı bomba olarak kendilerini patlattı. Ama Türk ordusu Romanya'nın ortalarına kadar ilerledi. Yunanistan ise fırsattan istifade Arnavutluğa saldırdı. Arnavutluk bu saldırıyı durdurmakta güçlük çekti ama sonunda Berat şehrine kadar kaybetse de durdurdu. Türkiye tekrardan Bosna'ya büyük bir yardım gönderme kararı aldı. Yardım hazırlandı ve Bosna'ya doğru yola çıktı. Yardım bu sefer sorunsuz bir şekilde ulaştırıldı. Bosna ordusu ekipman takviyesiyle Hırvatlara karşı direnişini artırdı.
Macaristan Hırvatistan'a saldırarak Bosna'dan ordu çekmesini sağladı. Bu sayede Bosna rahatlayacaktı. Macaristan toprak ele geçirmeye başladı. Bosna Hersek sınırına kadar toprakları ele geçirdi. Artık Bosna ve Macaristan tek yumruk şeklinde Hırvatistan ile mücadele edecekti. Sırbistan Bulgar ordusunun Romanya'da olmasını fırsata çevirerek Bulgaristan'a saldırdı. Ufak ufak toprak ele geçirmeye başladı ve Sofya önlerine kadar geldi. Bulgaristan'ın düşmemesi lazımdı. Bu yüzden Türkiye Yunan sınırından 30 bin askeri Sofya'ya gönderdi. Burada savunma savaşı oldu ve Sırbistan bozguna uğradı. Sırp ordusunu takip eden Türkler gece yarısı Sırp ordugahına bir saldırı düzenleyip komutanları esir aldı ve orduyu imha etti. Bu komutanlar Sırp ordusunun mühimmatını ve askeri planlarını anlattı. Arnavutluk Yunan donanmasının imha edilmesini fırsata çevirerek Yunanistan'dan gelen ticaret gemilerinin hepsini durdurdu ve yağmaladı. Yunan ekonomisi büyük zarar gördü. Arnavutluk ise Yunan kıyı şehirlerini vurmaya başladı. Ama Yunanistan'dan gelen füzeler ile gemiler geri çekildi. Yunanistan Amerika'dan aldığı uzun menzilli füzeleri Amerika donanması ile kendi kıyısına getirdi. Türkiye bunu fark etti ve Batı Anadolu'ya ve Trakya'ya S-400'leri yerleştirdi. Yunanistan birden fazla roketi aynı anda ateşledi. Türk S-400'leri ise bunların çoğunu saptadı ve imha etti. Ama bir tanesi İzmir'e düştü. Burada oluşan kargaşa ile Yunanistan füzelerini tekrar ateşledi ve bu sefer Edirne'ye 2 adet füze düştü. Bu füze Edirne'deki Türk karakoluna düştü. Çok fazla şehit ve yaralı vardı. Türkiye intikam için tüm müttefiklerine haber saldı. Bu videoluk bu kadar. Yorumlarda sizlerden gelen istekleri yapmaya çalışıyorum. Bu serinin devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.